Merhaba arkadaşlar, Yusuf Akbaba YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda diğer standart videolardan farklı olarak herhangi bir ürün ya da konu hakkında bilgi vermeyeceğim. Savunma sanayi alanına meraklı kişilerin ya da yeni başlayanların, mühendis olsun ya da olmasın alana ilgili herhangi birinin okuması gereken ya da benim okuduğum ve tavsiye etmek istediğim kitapları sıralayacağım. İlk kitap savunma sanayi alanında yıllardır çalışmalar yapmış, bu konuda danışmanlık vermiş ve firması da bulunan Sami Atalan Bey'in ansiklopedi de diyebileceğimiz çalışmaları var. Şu an bu size göstereceklerim yenileri. Bu ilki Modern Hava Sistemleri 2. Bir de bunun Modern Hava Sistemleri 1'i var. Ben ilk 1'i okumuştum. Hatta benim savunma sanayi alanına ilgim tam anlamıyla buraya yöneldiğinde ilk okuduğum kaynaklardan biri buydu. Şimdi ikisi de çıktı. Yenisi burada. Onu da kısa bir sürede okumayı planlıyorum. Birazını okudum. Ama bakacaksınız internetten fiyatları biraz tuzlu. Haberiniz olsun. Şimdiden gösterdiğiniz çok pahalı vesaire. Yapacak bir şey yok. Ben de kendilerine söyledim. Fiyatı biraz pahalı geliyor meraklılarına diye. Onlar da böyle kaliteli basım bu içerik mecburen o fiyata çıkartabiliyoruz dediler bana. Bu hava sistemleriydi. İkinci kitap yine Sami Atalan Bey'in Modern Kara Sistemleri. Bu serinin devamı olan farklı bir kitap da vardı. Onu da alabilirsiniz. Savunma sanayinde kullanılan ürünlerde deniz, kara, hava genel anlamda bir bilgiye sahip olmak için yararlanabileceğiniz kitaplar. Üniversitenizde, lisenizde bence yoksa da okul yetkililerine bu kitapları aldırın. Kütüphanelerinizde de bulunsun. Önereceğim üçüncü kitap da Havacılık ve Savunma Sanayi üzerine çalışmalar. Bora Çağlar'ın kitabı. Kendisi Eskişehir'deki Hava Bakım ve İkmal Fabrikası'nın da bir dönem yöneticiliğini yapmış emekli bir asker. Burada bayağı faydalı bilgiler var. Örnek verirsem havacılık alanındaki, özellikle askeri havacılık alanındaki altyapının tamamıyla Amerikalılardan alındığını varsayıyordum. Öyle biliyordum. Ama bu kitabı okuduktan sonra öğrendim ki Alman ve Hollanda etkisi çok yüksek seviyedeymiş Türk havacılığında. Hani bazı bakımları, bazı motorların bakımını Almanlardan ve Hollandalılardan öğrenmiş. O da benim çok ilgimi çekmişti. Bu açıdan önemli bir kitap. Okumanızı tavsiye ederim. Ben bu kitabı şu an basımı var mı bilmiyorum. Nadir kitaptan bulmuştum. Siz de oradan bakabilirsiniz. Dördüncü kitabımız Veci Hürkuş, Bir Tayyarecinin Anıları. Yapı Kredi Yayınlarından çıkmış bir kitap. Veci Hürkuş'u savunma sanayi meraklılarının çoğu bilir. Kendisi hem gazi pilotumuz, Birinci Dünya Savaşı'nda savaşmış. Sonrasında Cumhuriyet kurulduğunda yerli havacılık için mücadele etmiş. Kendi uçaklarını üretmiş.
Ancak dönemin şartlarından dolayı çalışmalarının önü kesilmiş, izin verilmemiş ve maalesef o dönemdeki havacılık faaliyetlerimiz akamete uğratılmış. Vecihi Bey'in hayatı bu kitapta anlatılıyor. Herkesin okumasını tavsiye ediyorum. Beşinci kitabımız Ebu Ziya Abdurrahman Velid tarafından yazılan Tayyarecilik kitabı. Kendisi aslında gazeteciymiş. Bu alana meraklı bir gazeteci. Yaşadığı dönemdeki havacılıkla ilgili gelişmeleri yazmış, Osmanlıca yazmış. Pavotek firması bu kitabı günümüz Türkçesine çevirerek bence büyük bir iş yaptı. Ayrıca kendilerine de buradan teşekkür ederim. Yeni bir kitabı daha çevireceklerini duymuştum. Onu da yakın zamanda bekliyorum. Pavotek'in yaptığı gibi Osmanlı döneminde ya da daha eski zamanlarda yazılmış teknoloji, savunma sanayi, havacılıkla alakalı kitapların günümüz Türkçesine çevrilmesi ve gençlere okutulmasını ben gayet önemli buluyorum. Bunun daha da yaygınlaştırılmasını istiyorum. Kendilerine tekrardan ayrıca teşekkür ediyorum. Altıncı kitabımız Yakup Evirgen tarafından yapılan Kur Kapanmasın kitabı. Bu kitabın özelliği şu, ya da benim için ilginç bir hikayesi var. Bir gün Fatih'te bir tane kafede otururken tevafuk eseri duvarında gördüm. Duvardan kitabı alıp merak edip okudum. Hani orada oturup çay içerken bu kitabı bitirdim. Savunma sanayi hakkında bilgiler veriyor. Bazı projelere başlandığında nasıl sıkıntılarla karşılaşıldığını, bazı projelerin nasıl sonlandırıldığını, Baykar'ın nasıl önemli işler yaptığını gösteriyor. O açıdan önemli bir kitap. Bu kitap 2011 yılında yazıldı. Yani yakın geçmiş diyebileceğimiz bir tarihte yazıldı. O dönemde pek çok konuyu da ele alıyor. Ayrıca savunma sanayi tarihimize de çok küçük bir yer veriyor. Okumanızı tavsiye edeceğim kitap. Bunu da nadir kitaptan büyük ihtimalle bulabilirsiniz. 7. kitabımız Osman Yalçın'ın yazdığı Türk Hava Harp Sanayi kitabı. Dünya havacılığının kuruluşundan Osmanlı'daki havacılık faaliyetlerine, oradan günümüze kadar havacılıkla alakalı konuları anlatan, yani havacılık tarihimize ışık tutan bir kitap. Bunu da ayrıca okumanızı tavsiye ederim. 8. kitabımız yine Osman Yalçın'ın kitabı olan Türk Hava Gücü kitabı. 1911 ile 1950 yılları arasını anlatan, Osmanlı'nın son yıllarından Menderes'e kadar Türk havacılığının kuruluşu, ilerleyişi ve yükselişini anlatıyor. Bunu da ayrıca okumanızı tavsiye ederim. Sadece savunma sanayi meraklıları değil, havacılık meraklıları da okuyabilir. 9. kitabımız Doktor Aziz Akgül tarafından 1987 yılında yazılmış Dünya Savunma Harcamaları ve Savunma Sanayilerinin Yapısı. Bu kitap 1987 yılında yazılmış bir kitap. Ben de nadir kitaptan bulmuştum. O dönemde savunma sanayi yapıları nasıl, harcamalar ne yönde merak ettiğim için almıştım. Siz de eğer bulabilirseniz almanızı tavsiye edeceğim bir kitap. Geleceği planlamak istiyorsanız öncelikle geçmişe bakmalısınız. Sadece kendi geçmişe değil, dünyadaki diğer ülkelerin de bu konularda ne yaptığını iyice bilmemiz gerekiyor. Bunun için savunma sanayi alanında sadece bugün yapılanları değil, geçmişte yapılanları da okuyup incelemekte fayda var.
Bu tam anlamıyla bir kitap değil, bir makale ya da çalışma da diyebiliriz ayrıca. TÜBİTAK tarafından hazırlanmış savunma sanayi ve tedarik üzerine neler yapılması gerektiğini anlatan çok güzel bir çalışma. Bunu da Nadir Kitap'tan buldum. Ben genelde Nadir Kitap'ta savunma sanayi ile alakalı basılan eski ya da pek bulunmayan kaynakları araştırıp oradan alıyorum. Size de tavsiye ederim tekrardan. Bunu fazla tekrarladım ama yapacak bir şey yok. 11. kitabımız Hayalden Geleceğe, Türkiye'nin yeni eğitim uçağı Hürkuş'un hikayesini anlatan TUSAŞ tarafından basılan Hürkuş'un kitabı. Burada Hürkuş uçağının planlanması, ihtiyaç, üretim süreci ile ilgili bilgiler yer alıyor. Zaten çoğunuzun malumu Hürkuş ismini Vecihi Hürkuş'tan alıyor. Hatta TUSAŞ güzel bir ahde vefa yaparak bunu Hürjet olarak devamlılığını da sağladı. Bunu ayrıca ben çok önemli buluyorum. Hürkuş'un isminin yaşatılmasını, devam ettirilmesi. Hem bu platformda hem de diğer platformlarda. 12. kitabımız Nuri Demirağ'ın Nut 40 projesinin planlarının bulunması üzerine bu uçağı anlatan bir avcı teyyaresi yapmaya karar verdim kitabı. Yani bu Nuri Demirağ'ın planlarını, bu planların bulunmasını, bunun hikayesi de ilginçtir aslında. Nuri Demirağ uçağın tasarımını yapıyor, bazı planları Almanya'ya gönderiyor, orada kalıyor, sonrasında bulunuyor. Ayrıca bu uçak için de ilerleyen günlerde güzel bir haber alacağız inşallah. TUSAŞ'ın bir sürprizi olacak. Bunu bilmiyorum, herhangi bir yerden bulabilir misiniz? Bu FNSS'nin 25. yıl kitabı. 25 yılda FNSS'nin nereden nereye geldiğini, ne işler yaptığını anlatıyor. Belki Nadir Kitap'ta vardır, yoksa FNSS'ye Twitter herhangi bir yoldan ulaşıp isteyebiliyorsanız oradan da tedarik etme imkanınız var da hani bilmiyorum ellerinde var mı, gönderirler mi? Bence şahsi olmasa da üniversitelerin kütüphaneleri ya da liselerin kütüphanelerine olması gereken bir kaynak. Şimdi kütüphanemde olup da daha okumaya fırsat bulamadığım savunma sanayi ya da havacılıkla ilgili kitaplardan birkaçını göstereyim size. İnsansız Ordular kitabı, İnsansız sistemler üzerine yazılmış yeni bir kitap. Birkaç yerde de övgüsünü görmüştüm. Merak ettim, aldım. Daha ön sözünü ya da kitabın içeriğini hiçbir şeyini okumadım. Kitapla ilgili bir şey bilmiyorum ama siz de benden önce okuyup bilgilenebilirsiniz. Ayrıca Fatih Tetik tarafından yazılan Sultan Abdülhamit dönemi savunma sanayine ve silah sanayine ışık tutan bir kitap var burada. Bunu da Dergah Yayın Evi'nden almıştım. Orada güzel de bir indirimle aldım. Size de tavsiye ederim. Ben de yeni okuyacağım bu kitabı. Bakalım nasıl, iyi mi? Benim için böyle kitapları gösteriyorsun, ediyorsun. İyi güzel de bu kitapları almaya hepimizin gücü yok ya da ulaşamıyoruz ya da basılmıyor diyenler olabilir. Hani orada size söyleyebileceğim en iyi şey üniversiteler açıldığında, artık liselere geri dönüldüğünde oradan yöneticilerinizden kütüphanelerinizi savunma sanayiyle ilgili kaynaklarla doldurmalarını isteyin. Hatta baskı yapın. Olmadı bana da yazın. Ben de ayrıca tweet atayım <laughs> bu konuda.
Videonun başlarında daha söylemiştim. Pavotek firması kitap bastırdı, kitap bastırmaya devam ediyor. Benim isteğim aslında diğer bütün savunma sanayi firmalarının bu kervana katılması. Yani hepsinin kitap bastırmaları, kendi alanlarında, farklı alanlarda bu olayın böyle devam ettirilmesini istiyorum. Örnek vereyim. Türk savunma sanayinin ürettiği zırhlı araçlar, ateşli silahlar, topçu sistemleri ya da dünya çapında üretilenler üzerine Türkçe kaynak bulmak neredeyse imkansız. Bu alana meraklı genç bir öğrencinin ulaşmasının neredeyse imkansız olduğu yerlerde bu bilgiler ya da ortamlarda. Bunun daha kolaylaştırılmasını istiyorum. Bu konuda en büyük dileğim bu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.